Peki. Ne soruyorlar insanlar daha çok size? Yani
Ha demin şeyi sordun abi, ilginç bir şey var aklıma geldi mesela.
ha o ilginç bir, özür dilerim, evet.
Estağfurullah. Zeytinburnu'nda bir mahalle camisindeyim abi. Görev yaptım senelerde. Ee, vefat eden kişi cenazeye koyduk arabaya. Eve gittik. Helallik alacağız. Böyle gecekondu mahalle, böyle fakir bir aile belli zaten.
Hı hı.
Gönlü zengin ama hani maddi ölçekte ifade ediyorum. Oradan e, helalliğimizi aldık, camiye geldik. Camiye, musallaya cenazeyi bıraktık. Oturuyoruz, vakti bekleyeceğiz. Yaklaşık kırk dakika ezana var.
Hı.
Ben de oturdum böyle caminin bahçesinde, avlusunda. Gelen arabalara bakıyorum, son model araçlar, grand tuvalet insanlar. Allah Allah dedim ki teşvikiyeyle burayı karıştırdılar galiba. Burası Zeytinburnu, ara, ara bir mahalle.
Hı. Hı.
Hani vefat eden kişi de zengin değil. Hani maddi ölçekte ifade ediyorum.
Tamam.
Burada bir tezatlık var dedim yani. Şu ayağa bir kalktım. Herkes obek öbek ayakta, grand tuvalet insanlar birbirleriyle şunları konuşuyor. İşte o olmasaydı ben mühendis olamazdım. İşte o olmasaydı ben doktor olamazdım. Allah bu kim ya dedim içimden. Sonra öğrendim ki e, eve de gittik ya, ev, ev demeye bin şahit lazım.
Hı.
Gerçekten çok kötü bir e, evdi.
Hı hı.
Orada yaşayan bir adam tek başına yaşıyor. E, ay, şeyi var, emekli aylığı var, maaşı var. Onunla e, daha çok hep bu o talebelere böyle hepsine ufak ufak böyle burs niteliğinde e, ücret vermiş, para vermiş.
Hı. Allah Allah.
E, tabii işin e, şu, şu yönü çok beni etkilemişti. Cenaze namazını kıldık, helallik aldık. Ben Fatiha'mı çektim, cenaze arabası az ileride. Ben böyle hemen hızlıca kalabalığın yanından arabaya doğru gittim. Şöyle döndüm. Hani cenazenin bana gelmesini bekliyorum ya, kalabalıkta.
Hı.
Cenaze insanların parmaklarının ucunda sanki bir anda gözüme uçarcasına geldi.
Allah Allah.
Ve o andaki gerçekten haleti ruhiyem çok farklı bir yere götürdü beni. O yüzden bu dünyada insanlara faydalı olmak, yani az demeyeceksin. Eğer bir insana bir maddi veya manevi güzellikte bulunuyorsan, infakta, tasaddukta bulunuyorsan bu bizimdir. Vermediklerimiz cebimize kalan bizim değildir.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ayşe annemiz öyle diyor ya, kurban kesiyorlar.
Aa,
Diyor ya, yani üçte, üçte birini kendimize aldım, ikisini dağıttım deyince demek ki diyor ikisi bize kaldı.
ya o yüzden yani verdiklerimizi biz tabiri caizse kumbaramıza atıyoruz.
Dağıttığın bizimdir diyor bakın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hı hı.
Ölüm gerçeği de var. E bu dünyada kısa bir ömrümüz var.
Hı hı. Hı hı.
Allah film şeridi gibi hepimiz sahneyi izleyeceğiz.
Hı hı.
Böyle, ben bazen diyecek ya şu sahneyi Allah'ım keşke göstermesen. Ama ikra kitabek, Cenab-ı Hak Kur'an'da diyor oku kitabını. Kendimiz kitabımızı okuyacağız ya.
Hafızlara müjde olsun. Abi çok çok şanslısınız. Çok nasiplisiniz abi ya.
Abi Allah razı olsun da çok da veballiyiz ama ya.
O kadar imreniyorum. Ya o kadar imreniyorum ki size. O kadar imreniyorum ki hafızlara.
Allah razı olsun.
Kur'an-ı Kerim'deki en büyük yoldaş namaz ve Kur'an değil mi abi ya?
Kesinlikle.
Tam o esnada diyor, tam sıkıştığı esnada gelecek. Diyecek ki sakin ol. Ben senin dünyadayken okuduğun Kur'an'ım. Yani bu ne kadar güzel bir şey, ne kadar büyük bir nimet. Farkındasın değil mi abi nasıl bir nimete mazhar olduğunu?
Yani hamdolsun farkındayım. Hani babam anneme her, her zaman dua ediyorum.